Şimdi Kardelen karakter tanıtımı.
<laughs>
Zeynep.
Yeni Zeynep.
Evet, yeni Zeynep, saçlarına bakın. Gözüküyor muyum?
Evet.
Ben de Melek. Kanalım. <laughs> Sınırsız yemeğe geldik. Bir ilk posta yedik. <laughs>
<laughs> Şimdi çekiyorum.
İkinci de aklımıza geldi. Şundan verir misin bir tane?
Evet. Kardelen hala yiyor. Kaç tane yedin?
Şimdiye kadar yedi tane sushi yedim.
Kaç tane yiyeceksin? Düşürme bak.
yirmi beş tane yemeği planlıyorum.
<laughs> Sakın düşürme. Kaç tane yedin?
yedi yedim. yirmi üç tane yiyeceğim.
otuz tane yiyeceğim dedi, gözüküyor muyum? Ee, ben altı tane yedim. yirmi tane yiyeceğim.
Evet, şimdi bunu puanla.
Ben onu çok sevemedim ya.
Ben de ya.
üç.
Tatsız tuzsuzdu.
on on üzerinden üçtü.
Ki biz de soğukken yedik.
Hı hı.
Ben de sevmedim.
Kaç puan?
Tavuğu güzeldi sadece dört.
üç.
Ee, hepsini çok sevdim ben. Ona, onların hepsine sekiz veriyorum.
Ben şu acılı olanı çok sevemedim.
Onu sen söylemiştin.
Evet.
Ben en çok ortadakine gördüğünüz gibi bitti.
<laughs> Neden?
<laughs> Onu sevmiştim. Ona dokuz verdim. Diğerlerine buna e, yedi verdim. Bu ortasındaki çok cıvık. Ama yani normal.
Evet.
Philadelphia da öyle olacak, haberin olsun.
O benim hoşuma gitti.
Kötü değildi. Bu yedi. Buna da yedi verdim.
Ben hepsine sekiz verdim. Hepsini sevdim.
Tavuk vardı. Moğol işi tavuk.
Tavuk on.
on. on.
on.
Buna kaç?
on. <laughs> Ben çok severim onu.
yedi falan.
beş. Ben sevmiyorum. Kolalara da sıfır. Soğuk değil, sıcak.
Evet, sıcak değil.
Ve Coca-Cola değil. Pepsi.
Gazsız. Gazı da yok. Uçtu gitti gelene kadar.
Sıcak. Başka? Bu kadardı.
Şundan kaldı mı?
Kalmadı kanka, daha ne yiyeceksin?
Yesin yesin.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha söyleyelim tavuklu noodle.
Yumurtasını da ye.
<laughs> Benim yiyesim var bu arada yumurtasını.
Yemeyeceğim, karnım doyar.
Bir tadına bakasım var.
Ay, çok kötü yumurtaya bakın Allah aşkına.
<laughs>
<laughs> Çıkart şu yumurtayı.
Ay, şeyim kirlendi.
Yumurta.
Rezil oldum ben. Rezil rüsva oldum. De. Meleğe bakın. Melek.
Allah aşkına. Zeynep'i gösterir misin ya? Zeynep'i gösterir misin?
Ben buradayım.
Zeynep.
Buradayım.
<laughs>
Buradayım. Zeynep.
Zeynep.
Kapılarına yatmış ayı gibi.
<laughs>
<laughs> Ne dileniyorsa artık. Güzel çıkıyor muyum kız? Yalan söyleme bana.
Şey, şey gibi çıkıyorsun.
Çıkmıyorum.
<laughs> Var ya, bir şarkı yapalım mı dostum?
<laughs>
Vallahi ona benziyordun az önce.
Of ya. Bunu durdurup sonrakine nasıl başlayacağım hiç.
Bak böyle. Tata devam. sıfır beşe aldım. Hadi ya gelin artık.
Hayır.
<laughs>
Değiştirir. Evet, atacağım. Hapşıracağım. <laughs>
Hangisini yesem, hangisini yesem. Çok yaşa.
Hep birlikte.
Bunu yiyeceğim. Sen de bunu ye hadi Melek.
Yiyeceğim.
Yerim.